HPV aşısı için cevaplamamız gereken üçüncü soru, HPV aşısının ciddi bir yan etkisi var mı? Hastaları rahim ağzı kanserinden, kanser öncülü lezyonlardan koruyalım derken daha başka hastalıklara neden oluyor muyuz? Bu sorunun cevabı için yine 10 milyondan fazla aşılama yapılan çocuğun sonuçlarına bakmak gerekiyor. Tüm aşılarda olduğu gibi HPV aşısında da geçici, hafif yan etkiler olabilir. Bunların dışında görülebilecek olan ciddi yan etkiler arasında senkop yani bayılma 100 binde 30 oranında görülmektedir. Bunun için aşılama sonrası hasta yakın gözlem altında tutulmalı ve o gün dikkat edilmelidir. Diğer ciddi yan etkiler arasında ise Guillain-Barre sendromu gibi nörolojik hastalıklar, otoimmün hastalıklar, irritabl bağırsak hastalıkları, erken menopoz gibi bazı yan etkilerden bahsedilmektedir. Ancak bu çalışma göstermiştir ki aşılanmayan grupta da bu hastalıklar görülmekte ve aşılanan hastalardaki bu durumu HPV aşısına bağlama ihtimali oldukça zayıftır. Çünkü tüm bu hastalıklara herhangi bir üst solunum yolu enfeksiyonu ya da viral bir gastrointestinal sistem hastalığı da neden olabilmektedir. Dolayısıyla bu yan etkilere mutlaka HPV aşısı yapıyor demek mümkün değil. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.